Oh, piş. Oh, piş.
Uyan bugün kasaba gidecek.
Oh, piş. Oh, piş.
Kanka kanka uyan, bugün kasaba gideceğiz.
Ya sen siktir git, ben gelmiyorum.
Ha, gel lan.
Ah, ah babam, tamam kanka geliyorum. Kanka üstünü giy, kasap üstünü giy. Bugün kasapta olacağız kanka.
Kafama da rahatsız ediyor kask.
Ka- Kanka ben şu aynadan bir kendime bakayım. Dur. Üçüncü şahıs. Oo ne yakışıklı.
Oh ne yakışıklıyım be.
Neyse gel kanka. Ben daha yakışıklıyım. Sus lan.
Kanka bunun kavgasını yapma benim. Açsana kapıyı.
Gitiş diyor. Sen aç oğlum, ben niye?
Lan ne oluyor? Kanka gel, kasabın yolunu biliyorum.
Kanka koş.
Farklı yoldan gitme.
Kanka bak kasap burada.
Hayır.
Ya kanka bak hep yanlış yola götürüyorsun.
Kanka gel gel.
Dur kanka. Aa kanka bak orada hiç bak ben orada demiştim.
Zaten ben sanırım.
Aa bak ben senden önce geldim. Ağla.
Ya boş ver. Bu kim
Bir saniye kanka, kasapta açılmamıştır. Yeniden gel.
açıldı ki?
Kanka, ne istiyor la bu?
Aha.
Ben bir tane taze koyun eti istiyorum.
Ben hemen yaparım.
Kanka kanka uçtu. Kanka uç uç. Kanka uçtun lan, kız bir şey değil alt tarafı. Kanki uçtun mu?
Bunu
Almak için.
alamıyorum.
Dur kanka çekil. Çekil çekil. O kaçan tavuk nerede?
Tavuk boş ver. Etimi ver.
Al kanka sen ver. Yok ben vereceğim.
Hayır.
Tamam. Al yününü de ver.
Alın bu etimi. Bu da yün vermiyor. Neyse.
Ban. Koyun eti. Koyun eti diyor. Dur ben sandıktan Netherite.
Evet.
Aa alkolcü Mahmut geldi. Ne istersiniz? Eşek eti var mı? Oğlum. Taşak mı geçiyorsun lan? Eşek eti ne? Dur. Bir saniye kanka. Çekil.
Bak ne istiyorsun oğlum? Doğru düzgün söyle.
Kur'an'ıma döverim seni bak. Kur'an'ıma döverim seni. Seni de döverim lan.
Aa, ne yaptım ben lan?
Bak lan buraya, düzgün söyle. Tamam kızma, koyun eti olsun. He şöyle. Nereden istiyorsun? Taze istiyorum. Tamam bekle burada. Acaba bunlar nereye gidiyor? Ya da inek ver.
Kanka ta
İnek istiyor kanka işte.
Kanka taze et sandıkta olmuyor muydu ya?
Kanka dur lan.
Neyse bu daha taze değil mi?
Ee, o dana eti. Siz nereden alıyorsunuz etleri? Sana ne yarram?
Sen ona bakma ya.
Al şu etini kaybol. B takımı Allah Allah.
Evet, aa Kefo Paşa gelmiş. üç.
Merhaba, ben Kefo Paşa. Sandıktan istiyorum sarı tavuk. Van'dan aradan istiyorum sapsarı tavuk. Hmm, Van'dan ara. Ver lan sarı tavuk.
O rapimiz güzelmiş gene. Hemen.
La bize bu tavuk mu dedi la?
Sarı tavuk eti.
Bak kanka sarı tavuk eti şurada.
Nerede?
Burada burada.
Sarı tavuk.
İsmi
Sarı tavuk. Sarı tavuk.
Bak bir daha tavuk deme, yakarım ha burayı da.
İki tane versene.
Her yeri yakarım, bir daha bize sarı tavuk deme. Sen de buna bir daha rapin güzelmiş deme. Tamam oğlum.
Heh, tamamdır. Lan hırsızlar geldi.
Ben bastım. Kanka soyguncular geldi. Bas bas bas. Giremezsiniz ya artık.
Polis sonunda.
Çık çık çık. Hemen polisi çağır hemen. B takımı gibi çağır.
Tamam.
Hayatta kalmaya satın al.
Eh. Oo kavgaya bak.
Kanka of of hava. Oy polis yatırdı birini. Birini daha yatırdı. Sırayla öldürüyor kanka.
Oha! Polis ne?
Oha polise bak. Dur açayım kapıyı. Teşekkürler polis bey. B takımı gibiydiniz.
Eh. Bana geldi. Lan kanka
Siz artık benim korumamız korumamızsınız.
bir şey unuttuk.
Kanka paralar vermediler orospu çocukları.
Lan koş koş. Kanka elimin evin, evine ben giderim.
Tamam ben diğerlerinin evine ben giderim kanka.
Niye? Tık tık tık.
Kim o?
Ben
Gidin içeriye. Ne vardı?
şey parayı vermemişsiniz de.
Aa unutmuşum, kusura bakmayın. Sandıktan alabilirsiniz.
Tamam yarın bizim eve gel.
Tamam aşkım.
Kanka neredesin?
Kanka ben aldım.
Ben de.
Kanka gel artık sandığa koyak.
Tamam.
Ben yirmi beş tane falan.
Ben otuz iki tane tek dört kişi.
Sen kaç elmas aldın?
O
Kanka.
sandık dolmuş.
Hmm.
Daha bugün açtık, bir sürü para kazandık.
Yeni sandık yap. Aa kanka saat geç olmuş ya. Neyse gidelim. Dur silahımı unuttum bir saniye.
Ben de alacağım silahımı.
Gel kanka. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Canım bir.
Hadi görüşürüz.